Uzun zamandır çevireceğiz dediğim, tercümesini yapıp yayınlayacağız dediğim bir yazıyla karşınızdayım. Emil Cioran'ın Hayranlık Talimleri kitabında geçen bir yazısı. Onun henüz Türkçe'ye çevrilmemiş kitabından bir yazı. O kitaptan küçük bir bölümü Ortaçara çevirdi. O bu diyarlardan değildi başlıklı bölümü çevirdi. Ben de yayını hazırladım. Şimdi onu okuyacağım. Bu Hayranlık Talimleri kitabı ayrıca bir belgesele de isim olmuş bir kitap. Benim yine Avuntu Saati'nde çevirip yayınladığım Cioran belgeselinin de ismi o. beş bölümlük Cioran belgeseli izleyenler vardır mutlaka. O belgeselin ismi de Hayranlık Talimleri. Onu da izleyebilirsiniz ayrıca. Şimdi bu kitaptan bir bölüm okuyacağım. Ortaçara'nın çevirisiyle. Yazının başlığı O Bu Diyarlardan Değildi. Bu yazıda bahsedilen kişi de Suzan Soca. Uruguaylı şair Suzan Soca. Onu yine bir video açıklama, açıklamalarına bir ekleyeyim. Belki yanlış telaffuz etmiş de olabilirim. Çünkü e, Portekizce bir isim herhalde. E, kendisi Uruguaylı bir şair. Onu da video açıklamalarına yazacağım. Oradan yine inceleyebilirsiniz. O bu diyarlardan değildi. Onu epitopu iki kez gördüm. Çok değil. Fakat müstesna olana zaman açısından bakmak olmaz. O tedirgin, uzaklardaymış havası, fısıldaması ki konuşma demek uygun düşmezdi buna, ikircikli hareketleri, insanlara yahut şeylere uğramayan bakışları, latif hayalet edaları beni hemencecik ele geçirdi. Kimsiniz? Hangi diyardan geldiniz diye sorası geliveriyordu insanın. Cevap verebileceğinden değil ya, öylesine de bağlıydı sırrına işte. Ya da sırrını ortaya dökmeye hiç niyeti yoktu. Ne nefes alma işinin altından nasıl kalktığı, nasıl bir gafletle bunun büyüsüne kapıldığı, ne de aramızda ne aradığı kimsenin bileceği şey değildi. Kesin olan bir şey varsa o da onun bu diyarlardan olmadığı ve düşkünlüğümüzü sırf nezaketinden ya da marazi bir merakından dolayı paylaştığıydı. Onun yanında duyduğunuz hissin benzerini uyandırsa uyandırsa melekler ve derman bulmazlar uyandırabilir. Bir yandan mest ediyor, beri yandan da akıl sır ermez bir tedirginliğe sevk ediyordu. Onu gördüğüm gibi ürkekliğine vuruldum. Hatırdan çıkmaz, eşine rastlanmaz o ürkek haliyle esrarlı bir tanrıya hizmet ede ede iflaha kesilmiş bir Vesta rahibesini yahut kapıldığı sıla hasretinden veya vecd yüzünden yaşamda belirmeye güç yetirememecesine tükenip gitmiş bir mistiği andırıyordu.
Mala mülke boğulmuş, gün görmüş sayılmıştı sayılmasına ama her şeyden büsbütün kopmuş gibiydi. Sezilemez olanın bağrında sefaletini mırıl mırıl söylenip dilenmeye mahkum edilmişti. Zaten onda sükunet ruhunun, şaşkınlık da evrenin yerini tutarken bir şeylere sahip olması, bir şeyleri dile getirmesi mümkün müydü? Rozanov'un bahsettiği şu ay ışığı yaratıklarını akla getirmiyor muydu? Onu uzun uzadıya düşündükçe zamanın zevklerinden ve görüşlerinden ayrıca değerlendiresi geliveriyordu insanın. Başka bir zamandan kalma bir felaket gelip çökmüştü tepesine. Talihine ki albenisi de maziye karışmıştı. Başka bir çağda, başka bir yerde doğmalıydı. Diyelim ki pusun ve çaresizliğin hüküm sürdüğü Howard'ın bozkırlarında, Bronte kardeşlerin yanında. Yüz okumasını bilenler onun çehresine bakınca uzun yıllar yaşamayacağını, senelerin kabusundan muaf tutulacağını şıp diye anlayıverirlerdi. Sağ eliyle yaşamdan o denli kopuk duruyordu ki, onu bir gören bir daha göremeyeceği düşüncesine kapılırdı. Meşrebinin alemi, alameti farikası ve düsturu, yazgısının şaşası, dünyadan gelip geçtiğinin işareti elvedaydı. Bundan ya onu bir haleymişçesine taşıyordu. Gösteriş olsun diye değil, görünmez alemle olan bağından dolayı. Bu son paragrafı bir kez daha okuyayım. Biraz bölük pörçük oldu. Yüz okumasını bilenler onun çehresine bakınca uzun yıllar yaşamayacağını, senelerin kabusundan muaf tutulacağını şıp diye anlayıverirlerdi. Sağ eliyle yaşamdan o denli kopuk duruyordu ki onu bir gören, onu bir gören bir daha göremeyeceği düşüncesine kapılırdı. Meşrebinin alameti farikası ve düsturu, yazgısının şaşası, dünyadan gelip geçtiğinin işareti elvedaydı. Bundan ya onu bir haleymişçesine taşıyordu. Gösteriş olsun diye değil, görünmez alemle olan bağından dolayı. Bir de bu yazıya ilişkin e, dipnotlar var. Zaten birincisini başta söyledim. Yazının başlığında belirttik onu. Bu yazıda bahsedilen kişi Uruguaylı şair Susan Soca. Onu baştan belirtelim. Başka bir tane daha dipnotumuz var. Rozanov'un bahsettiği şu ay ışığı yaratıklarını akla getirmiyor muydu? Burada sözü edilen şey Rozanov'un bir kitabı. Bu cümlede sözü edilen.
Ve üçüncü dipnotumuz daha var. Başka bir zamandan kalma bir felaket gelip çökmüştü tepesine. Talihine ki albenisi de maziye karışmıştı. Burada Rozanov'un kitabında bahsi geçen vampirlere benzemekle beraber onlardan farklı olarak bir zamanlar alımlı, albenili ve kalımlı olduğunu söyleyerek zıtlık kuruyor Cioran. Bir de böyle bir dipnot var. Aslında bu dipnotları yazıyla beraber okuyacaktım da yazı bölünecek diye biraz sonda söyledim. Ee, bunu bloğa da koyacağım. Blog'dan ses kendiniz de okuyabilirsiniz. Oradan okuma da yapabilirsiniz. Buradan dinleyebilirsiniz de. Şöyle üç tane de dipnotumuz var bu yazıya ilişkin. Yazı böyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki çeviride görüşmek üzere.